Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum. Hepimiz falan diye. Bizim ilk dersimiz. Dün. Yalan söylemiş olmayalım, bu ikinci dersimiz. Alıştık değil mi? Millet Bağcılar'dan bile tam böyle göbeğinden Millet Caddesi'ne kadar gelebildik. Çok güzel bence. Tebrik ederim. Millet Caddesi'ndeyiz. Alıştık mı kullanmaya biraz? Yok.
Alıştık hocam, alıştık.
Ya alıştık tabii. <laughs> Eskiden onun şarkısı vardı. Alıştık artık denenenenenem diye böyle. İşte yavaş yavaş onlardan biri olduğunu, bu hani e, diğer sürücülerden biri olduğunu, bu alanda bir aidiyet hissetmeye başlıyor insan ama böyle pat diye olmuyor işte hiçbir şey. Dün, dünkü mesela gerginliğinle bugün hiç alakası yok. Ya dün gergin olmana rağmen kullandın ama bugün o gerginlik de yok.
Evet.
İşin güzel tarafı. Güzel. Hmm, daha iyi. Ama güzel bu arada. Ben manueli vardı bende bunun aynısının. Otomatiği gayet güzelmiş. İlk defa otomatiğini ilk defa biniyorum onu.
Evet.
Gayet güzel. Manueliyle aynı bir tek yani sistem olarak otomatik ya bu.
Hı.
Yoksa hiç yabancı değilim buna yani. Onu hani konuşmuştuk ya, hatırla. Ne demiştik?
Hatırladım.
Heh. Dar alanlarda freni ne yapıyorduk? Sadece önümüzdeki ara- araç hareket ettiğinde sadece freni bırakıyorduk.
Aynen.
Ayağımızı gaza ne yapmıyorduk?
Götürmüyor sonuçta tabii.
Çevirmiyorduk. Ben hani şunu hiç, bütün öğrenciler bana genelde şey söylüyor. Muhtemelen hani sizde de oldu ya bu. Ne? Ee, hocam ben gaza basmıyorum ki. Ben zaten şunu söylüyorum. Çevirme bile. Boş ver basmayı. Ben zaten basıyorsunuz demiyorum mesela.
Evet.
Önünüzdeki araç hareket ettiği anda sadece frenden bırakacağız.
Ayağımı frenden kaldırıyorum.
Yine frenin üzerinde bekleyecek. Orada duracak ama. Ne zaman ki önümüzdeki alan açılmaya başlayacak, o zaman ayağımızı gaz pedalının üzerine çevireceğiz. Şu an bak mesela bıraktım, biraz yürüdü. Bak şöyle bir yerde bile ben hiç çevirmem. Aynen böyle. Niye? Çünkü sürekli gidiyor olması lazım ön tarafın.
Bazen şey gitmeyeceğini anladığım için ayak hemen hemen gitmeyeceğini sanıyorum.
Gitmeyeceğini. Fırsat verdiğinde gidiyor. Bu araba otomatik. Hiç gitmediği oldu mu? Bak ben her bıraktığımda gittiğini görüyorum arabanın.
Bakın şimdi, şimdi bıraktım ya bakın ya.
İşte otomatikte kısa alanlarda, özellikle park alanına girerken ve parktan çıkarken kesinlikle gaz kullanılmaz.
Ha.
Ben şey eğimli yerden bahsetmiyorum. Böyle normal bir alandan. Gaz kullanmadan yaparsınız.
Ne yapıyorum?
Çok güzel. Ne yapıyorsa yapıyor. Bırakacağız, girecek. O otobüsün arkasından bir araba geçiyorlar, iki araba geçiyorlar. Bir şeyler olduğunu zannediyor. Bak görebiliyorsun artık, trafiği görebiliyorsun. Yani araba senin önüne doğru geliyor. Buna müdahale edebiliyorsun kendi başına. Çok güzel.
Onu sokuyor ya.
Yani değil mi artık? <laughs> Orada birinin sana frene bas demesine gerek yok. Bunu görüyor olman e, kesinlikle yeterli. Beyne direkt o görüntü gittiğinde beyin ayağa diyor ki fren kullanmalısın. Bu komutu veriyor.
Aynen.
Seni korumak için, aracı korumak için. Yani burada e, özellikle eşler, dostlar, arkadaşlar, evlatlar, her neyse yani kim öğretiyorsa burada en, en çok şu hata yapıyor. Araba, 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 fren, fren, fren. Ya rahatlatsan yanındaki sürücü rahatladıktan sonra görebiliyordur. Artık sağlıklı görebiliyordur. Ee, onun bir risk olduğunu o da görüyor. Onun beyni de algısı da açık. Onun bir risk olduğunu gördüğü için zaten fren kullanıyor.
Evet. Ya panik yapmaya gerek yok.
Ama işte burada oturan, yani benim bulunduğum yerde oturan paniklediği zaman buradaki havada karada panikliyor.
Ama sizden kaynaklanıyor. Ben dün kızıma da dedim ki e, hoca o kadar çok bana o güveni verdi ki ben ondan o şeyi aldığım için kullanabildim.
Değil mi?
Tabii ki. Yani siz
Benim dersten sonra çıkıp gezdim biraz değil mi yani? <laughs>
yani <laughs>
Aferin. Ama ben hani böyle bedava boş güven vermiyorum öğrenciye. Güven değil. Yani aslında bilgi veriyoruz. Bilgi eşittir güvendir, onu da söyleyeyim. Bilgi eşittir cesarettir. Tamam.
olacak işte bak oğlum oğlumla çıktım bir, birkaç kez ya öğretemiyor.
Hı?
Çok panik yapıyor çocuk. Ne yapıyorsun anne?
Yapar, çok normal.
Anne evet.
İşi değil çünkü bu onun.
Ya baktım ki ya çocuk resmen panik yapıyor yani dedim bu öğretemiyor demek ki.
Tabii yapar.
Bir de araba sürmeyi sevmiyor.
Kim? Oğlunuz mu?
Hı hı.
Devam. Müsaitse devam artık. Çok güzel.
Bu ilk şeyde öğrendi. Vito Mercedes almıştık ona.
Hı hı.
Bu Arap işi yok mu? Hani Arap gezdiriyorlar.
Evet. Hı hı.
İşi yapıyordu. Ondan sonra o işler e, şey oldu tabii ki. Arap işi öldü. Sattı onu.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Yeniden canlanır, yapacak bir şey yok yani. Şu an e, bütün dünyada e, ekonomik problemler var yani. Burada da, yani İstanbul'da da.
Ya aynen.
Çünkü İstanbul bu işin, yani nasıl Türkiye'de bu salgın süreci varsa İstanbul merkezi zaten, yapacak bir şey yok.
E şimdiki işi de durdu bitti. Turizm şirketinde muhasebecilik yapıyordu.
Bütün turizm işleri öyle ama yapacak bir şey yok.
Bitti yani şu an. E şimdi de dedim oğlum ne düşünüyorsun?
Bütün her yerde. Duracağız.
Yaparız, yaparız.
Kız dur, nereye gidiyorsun?
Tamam, tamam babacığım.
Kırmızı yeni <laughs> yaparsınız tabii şey. Buralarını şey yaparız zaten, senin özel konuşmalarını çıkarırız, rahat ol.
Gidiyorum ben.
Ama gayet güzel benim gördüğüm kadarıyla. Tertemiz. Karşıya baktığımız zaman bu abi
Aa, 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 aa tanıyorum bunu doktor Bey. Çok dinliyorum ben bunu.
adı ne? Murat mı?
Dizda, Dizdar neydi ya? Çok acayip bir şey, soy ismi vardı.
Biliyorum ya, garip acayip şeyler yapıyor. Biliyorum ben o doktor abi.
Aa,
İstanbul Tıp Fakültesi. Biz de onu çekiyoruz sanıyor herhalde. <laughs>
ay öyle tanı, Birini görünce şey oluyorum biraz ya.
Hadi gidelim. Bu tıptan dolayı ünlü. Şu an artık zaten doktorlar ünlü. Sanatçılardan daha ünlüler yani.
Evet.
Yani son ana bırakmıyorsun bu işleri. Çok önemli. Emniyetli kullanabiliyorsun. Ne kadar çok ses var değil mi? İstanbul'un göbeğindeyiz tabii o yüzden.
Yani
Fatih'teyiz.
eski eşim de burada oturuyor.
Hı?
Dairede çalışıyor.
Aferin. Bak dikkatli olduğunda nasıl geçiyorsun, durabiliyorsun ya da gördün mü araba nasıl geçti? Doğrusunu yaptık. Yolu doğru seyrettiğinde e, algıların daha açık oluyor ve daha önceden fark edebiliyorsun mesela ışıkları vesaire.
Allah'ım Fatih'e geldim ya.
Çok mu şeydi senin için, önemli miydi hakikaten?
Evet. Gerçekten oğluma geleceğim, gelinimi alacağım, torunumu alacağım, gezdireceğim.
Harika.
O hayallerim var.
Harika.
Onlara söz verdim çünkü.
Vallahi harika. Haydi bakalım o zaman. Darısı bu özlemle yanıp tutuşanların ya da bu özlemle, bu e, hevesle, e, araç kullanma hevesiyle, trafikte kullanabilir miyim, rahatça kullanabilir miyim hevesiyle bekleyenlerin başına diyelim o zaman.
Amin inşallah.
Haydi bakalım. İyi dersler.